Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Yine güzel bir Mersin sabahında, güzel bir ortamda oltamızı açtık. Birazdan kefal avı için oltalarımızı atacağız denize. Bu bölge Viranşehir sahilinin bayrağın olduğu kısmın alt tarafındaki kayalık bölge. Son 2 aydır kefal avına geliyorum sabahlar burada ama son 2 aydır kefal yok gibi. Bu bölgede, şu gördüğünüz şu bölgede şu şekilde boydan boya sahil şeridinde 2 aydır ağ atıyorlar. Ben ona bağlıyorum ama biraz da tabi denizin geri çekilmesi, denizin geri çekilmesinden dolayı ekstra bir de yosun var denizin tabanında. Mayıs, Haziran gibi deniz yosunu atacak. O zaman balık yapacağımı düşünüyorum. Sabah suyunda genelde kefale geliyorum sürekli. Hafta sonları bu meradayım. Bazen Taşkıran burnuna geçiyorum. Son 2 aydır pek tadı yok. Sizin de bilginiz olsun. Avlanmayı seven, bu hobiye gönül veren arkadaşlar gelirseniz Haziran ayında, Temmuz ayında, Ağustos ayında bu bölgeden iyi kefal çıkıyor. Kısaca size bir de takımdan bahsetmek istiyorum. Şöyle bir üçlü klasik kefal takımım var. Şu şekilde. 6 numara, 5 numara, 7 numara kullanabilirsiniz. Yaklaşık bir 3 karış ileride bir tane köpüğümüz var. Köpükten sonra 1 metre kadar bir beden boyu. Onun ucunda 50 veya 60 gram, 70 gram şamandıra. Bu şekilde avlanıyoruz. Tabi oltamızı denize atmadan önce bayat ekmekle merayı yemliyoruz. Biraz bekliyoruz, bakıyoruz duruma göre eğer denizde bir kaynama, bir oynak durumu olursa oltalarımızı hemen atıp kefallerimizi tutmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar kullandığım takım bilgisine gelince 5000'lik Quick bir Dan marka makine kullanıyorum. Gayet memnunum. Ona da bağlı 3 metre boyunda Dan marka bir kamış var. Geçen bu kamışla 2,5 kilogram ağırlığında bir karakulak aldım. Gayet performans ve fiyat açısından makul bu ürün.
Arkadaşlar videonun sonunda geçen aldığım karakula izleyebilirsiniz. Onu da ekleyeceğim videonun sonuna. Bundan sonraki süreçte yaptığım avları video çekerek sizlere paylaşmaya çalışacağım. Gerek mera bilgisi, gerek takım bilgisi, gerek akşam suyunda nerelerde avlandım, sabah suyunda nerelerde avlandım. Canlı avlarımız var. Canlı avlar yapıyoruz. İleride görüyorsunuz Suat abi. Bana bu hobiyi sevdiren, bu işin duayenlerinden, uzmanlarından bir abimiz. Onunla birlikte sürekli ava gidiyoruz. Bazen kıyıdan, bazen tekneyle av yapıyoruz. Size gerekli bilgileri, paylaşımları bundan sonraki süreçte yapacağım. YouTube'da yeniyim. Mersin'deki yaşanan bu balık sıkıntılarını, bilinçsiz avcılığı, bunların hepsini tek tek aktarmaya çalışacağım size. Şimdiden hepinize sevgiler, saygılarımı sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bravo. Bravo. Bravo Cem.
1,5 kilo. Yok ya, 3,5 kilo var o. 1,5 olur mu? Allah Allah, 1,5 neymiş?
Hayır, hayır. Altından sok, altından.
Eyvallah.
Dur.
Bol ola inşallah.
Poz ver çekelim ya, dur. Ha. Balığın yokluğundan.
Evet, evet.
Gösterme, döverler seni ha.
<laughs>